Geçtiğimiz günlerde DC büyük bir etkinlikle çıkartacakları dizileri, filmleri ve oyunları duyurdu. Zaten duyurulmuş olanlarla ilgili yeni bilgiler verdi. Dürüst konuşalım, bu videoyu açan çoğu insanın burada esas ilgilendiği şey çıkan Batman fragmanı. Ben de bu videoda Batman'e odaklanacağım. Ama öncesinde duyurulan diğer şeyleri hızlıca konuşmak istiyorum. Bu arada etkinliği izlemediyseniz sizi tebrik ederim çünkü aşırı sıkıcıydı. İnsanlar hep aynı şeyleri söylediği için iPhone tanıtımlarını eleştirir ama bu etkinlik ondan da kötüydü. Çünkü her iPhone'da az da olsa değişen bir iki özellik oluyor. Pil ömrü artıyor. Kameraya saçma bir özellik ekliyorlar ama filmlerde artırılacak bir batarya ömrü yok. Hikaye ve yönetmen iyi ise iyi, değilse de kötü bir film izliyoruz. Bu etkinlikte DC yetkilileri 3 saat 46 dakika boyunca Allah belamızı versin filmimiz çok iyi olacak tarzı cümleler sarf ediyor. Bu kadar konuşacaklarına doğrudan fragmanları yayınlasalar herkes çok daha mutlu olabilirdi. Ayrıca etkinlikte oyuncular ya yeşil ekranın önünde duruyorlar ya da doğrudan zoom yapıyorlar. Apple etkinlikleri teknik olarak da çok daha iyi. Konuşmak istediğim ilk şey DC sinema dünyasını değiştirecek film The Flash. Ben Affleck'in ve Michael Keaton'ın Batman'lerini bir arada göreceğimiz filmden ilk görüntüler yayınlandı. The Flash filminin ana hikayesi şu çizgi romandan alınacak. Bu hikayede Flash annesinin ölümünü engellemek için zamanda geri gidip annesini kurtarıyordu. Ancak geçmişi değiştiren dostumuzun geleceği de değişiyordu. Bu gerçeklikte hırsız saldırısı sebebiyle Bruce ölüyor. Batman'in annesi Joker, Batman'in babası da Batman oluyordu. Ayrıca dostumuz güçlerini de kaybediyor. Sonra da tüm bu olayları kötü adam Reverse Flash'in planladığını öğreniyorduk. Flashpoint bir zamanda yolculuk hikayesiydi. Fragmanda iki Flash gördüğümüz için ben burada bir paralel evren hikayesi anlatılacağını düşünüyorum. Zaten daha önce televizyondaki Flash'le sinema evrenindeki Flash'in tanıştığını da görmüştük. Ayrıca bu sahnede gördüğümüz şu Flash bence filmin kötüsü olacak. Fragmanda dostlarımız Batman'in hikayesine taksi yoluyla gidiyorlar. Bu da büyük ihtimalle bizim Flash'in çizgi romandaki gibi güçlerini kaybettiği anlamına geliyor. Arkada duran Flash'in kostümü de Batman kostümünün üstüne yapılmış bir kostüm. Bence bu karakter çizgi romandaki Batman ve Flash karışımı kötü adam olabilir. Bu karede önümüzdeki yıllarda bir filmi çıkacak yeni Supergirl'ü görüyoruz. The Flash'le ilgili bana garip gelen bir şey var. Daha karakterin solo filmi çıkmadan, biz karakteri tanımadan bir paralel evren filmi yapıyorlar. Dünyanın en popüler karakterlerinden Superman'le ilgili 4 yıldır hiçbir şey yapmayan DC'nin böyle garip bir karar alması çok normal. Ben 1989'da çıkan Michael Keaton'ın Batman filmini seviyorum. Ama yeni jenerasyonun bu filmi izlediğini düşünmüyorum. Michael Keaton'ın Batman'ini izlemiş insanlar da şu an DC dünyasında yaşanan karmaşayla çok ilgileniyor gibi durmuyor. Kısacası gelecek sene iki Batman'in bir arada olacağı bir film izleyeceğiz ve film şu an çoğu insanın umrunda değil. Bu film paralel evrenlerle beraber DC sinema ve televizyon dünyasındaki karmaşayı da bitirebilir. Etkinlikte 29 Temmuz 2022'de çıkacak Black Adam filminden bir sahne izledik. Rock abimiz yaklaşık 10 yıldır en az Superman kadar güçlü olan bu kötü adamın filmini yapmaya çalışıyor.
İzlediğimiz sahnede de karakterin aşırı güçlü olması dışında çok bir şey görmüyoruz. Etkinlikte HBO Max'te çıkacak Peacemaker dizisinden de ilk fragmanı izledik. Peacemaker'ı ilk olarak bu sene çıkan The Suicide Squad'da görmüştük. John Cena'yı çok sevsem de Peacemaker filmde en zayıf bulduğum karakterlerden biriydi. Peacemaker barış uğruna şiddet içeren şeyler yapan ruh hastası bir karakter. Karakterin barış olarak gördüğü şey Amerika'nın çıkarları olduğu için karakteri bir Amerikan eleştirisi olarak da düşünebilirsiniz. Amerika'nın barış getireceğiz deyip sebep olduğu yıkımlar bu hafif aptal karakter üstünden işleniyor. Bu doğru bir eleştiri olsa da bana karakterin aptallığı komikten çok sıkıcı gelmişti. Umarım dizide bu dengeyi daha iyi tuttururlar ve iyi bir aksiyon komedi izleriz. Bunun dışında Aquaman'den yeni kamera arkası görüntüleri ve HBO Max'te çıkacak Batgirl filminden konsept bir resim de yayınlandı. Bu etkinlikte en çok heyecanlandıran şeylerden biri ise gelecek sene HBO Max'te çıkacak Batman çizgi dizisi oldu. Bu çizgi dizi sadece Batman'in olduğu bir evrenin hikayesini anlatacak ve oldukça karanlık olacak. Birazdan konuşacağımız The Batman'in yönetmeni de bu dizinin yapımcıları arasında. Şimdi 4 Mart 2022'de vizyona girecek The Batman'in yeni fragmanını konuşabiliriz. Detaylara gireceğim ama önce bu fragmanı yapanları filmin tüm hikayesini fragmana koymadıkları için tebrik etmek istiyorum. Şu ana kadarki iki fragmanda bize çok bir şey göstermedi ve sinemaya gittiğimde neyle karşılaşacağımı bilmeden Batman izleyecek olmak beni aşırı mutlu ediyor. Hatta bu videoyu yapmak için fragmandaki detaylara bakarken bir ara oldukça gerildim ve kötü hissettim. Birkaç saat sonra böyle hissetmemin nedenini anladım. Fragmanlar çok iyi olduğu için filmle ilgili yeni detaylar edinmek istemiyordum. Ama aynı zamanda da bu benim işim olduğu için fragman incelemesi yapmam gerekiyordu. Sonra düşündüm. Ben kimsenin kölesi değilim. Videoyu da istediğim tarzda yapabilirim. O yüzden bugün en küçük detayları yakalamaya çalışmak yerine sadece fragmanı ilk izlediğimde fark ettiğim şeyleri konuşacağız. Şimdi içinizden şöyle diyor olabilirsiniz. Spider-Man filmini de deli gibi bekliyorsun ve onun fragmanına saçma triplere girmeden çok detaylı bir video yaptın. O zaman niye Batman'de triplere giriyorsun? Yapacağın tek iş fragman incelemek ve sen onu bile yaparken söyleniyorsun. Sen hepimizi utandıran bir aptalsın. Bunun cevabı da çok basit. Marvel'ın en büyük başarısı olayın sadece filmlerle ilgili olmaması. Dostlarımız fragman çıktığında insanların vereceği tepkilere en az film kadar önem veriyor. Bu sebeple de fragmanlarda seyircinin teoriler üretebileceği bir sürü şey oluyor. Batman fragmanı ise sadece insanları gaza getirmek için yapılmış ve bunu çok iyi yapıyor. Şu karelere bakın. Bir fragmanın her karesi mi güzel olur? Fragmanları izleyenlerin Robert Pattinson'ın ne kadar iyi bir seçim olduğunu anladığını düşünüyorum. Fragmandan sonra oyuncunun iyi bir Batman olamayacağı ile ilgili bir tane bile yorum görmedim.
Bazı insanlar da şimdiden Robert Pattinson şu ana kadarki en iyi Batman tarzı yorumlar yapmış. Bu kadar abartılı yaşamaya gerek yok. Film çıkınca izleyip yorumumuzu yaparız. Of neyse, ben de böyle şeylere fazla takıyorum. Filmde Bruce Wayne Batman'lik yapmaya başlayalı 2 yıl olmuş olacak. Yani dostumuz çok tecrübeli bir Batman değil. Bunu fragman boyunca karakterin geçirdiği sinir krizlerinden de anlayabilirsiniz. Bundan önceki Batman'lerde sakin karakterler değildi. Ama bu Batman bildiğiniz kafayı yemiş gibi duruyor. Hani gençler hayatlarının bir döneminde herkese bağırıp çağırır ya, bu Batman tam olarak öyle bir insan. Bu sahnede de dostumuz birinin ağzını burnunu kırarken Selina Kyle bir hayli endişeli duruyor. Bu Batman büyük ihtimalle insanları kurtarırken değil de kötü adamları döverken yaptığı işten zevk alıyor. Zaten bunu kendisi de söylüyor.
I'm vengeance.
Ben filmin ana konusunun da bu olacağını düşünüyorum. Film boyunca psikopatlığa doğru gidip gelen dostumuz filmin sonunda kendini daha iyi kontrol etmeye başlayıp bu sayede daha güçlü bir kahraman olacak gibi duruyor. Fragmanın başında Paul Dano'nun canlandırdığı Riddler'ın yakalandığını görüyoruz. Bana bu kare şu aşırı ünlü resmi hatırlattı. İlk fragmanda Riddler'ın belediye başkanını öldürüp etrafta çözülmesi için bir takım bilmeceler bıraktığını görmüştük. Filmde Riddler, Zodiac benzeri bir seri katil olacak ve Batman de bir dedektif gibi olayları çözmeye çalışacak. Yönetmen Matt Reeves bu filmde Batman'in dedektiflik özelliğinin diğer filmlere göre çok daha fazla işleneceğini söylüyor. Riddler yakalandıktan sonra da sıkıntı çıkarmaya devam edecek. Belediye başkanının cenazesi sırasında Carlson isimli bir bölge savcısını canlı bomba olarak kullanacak. Burada Batman'i Riddler'ın cinayetlerini çözmeye çalışırken görüyoruz. Şu iki isim öldürdüğünü bildiğimiz belediye başkanı ve bölge savcısının ismi. Şu da başka bir polisin ismi. En üstte ise babamın günahları yazıyor. Batman'in babası filmde çok önemli bir yere sahip olacak. İlk fragmanda Riddler'ın Batman'e sen de bu işin bir parçasısın dediğini görmüştük. Bence bu film her açıdan çürümüş Gotham şehrinin hikayesini anlatacak ve Batman'in babası da bu çürümüşlüğün bir parçası olacak. Filmde Night of Owls isimli Gotham'ı yöneten zenginler organizasyonunun filmin esas kötüsü olacağını düşünüyorum. Zaten fragmanda Batman, Riddler'ın her şeyin başı olduğunu söylüyor. Yani Riddler'ın arkasında da başka güçler olmalı. Ve büyük ihtimalle Batman'in babası da ölmeden önce Gotham'ı yöneten kirli zenginler organizasyonunun içindeydi. Batman'in babasını sorguladığını görmek bu filmi diğer Batman'lerden ayırabilir. Catwoman da Batman'le bu sebeple çalışıyor olabilir. Bazı çizgi romanlarda dostumuzun babası mafyaydı. Catwoman ve Batman beraber bu kirli Gotham'ı temizlemeye çalışacaklar gibi duruyor. Fragmanda Batman'i çağırmak için kullanılan ışığı da görüyoruz. Batman'imiz yeni olduğu için polisler henüz diğer filmlerdeki gibi daha havalı bir ışık yapmakla uğraşmamış. Daha el yordamıyla ışık yapmışlar. Görüntülerin devamında Batman'in ilk fragmanda dövdüğü sokak çetesini görüyoruz. Bu çete Joker'den bir hayli etkilenen çetelere benziyor. Ancak bu filmle Joker filmi aynı evrende geçiyor mu daha onu bilmiyoruz. Joker 80'lerde geçerken bu filmse günümüzde geçiyor. Tabi fragmanda televizyon veya akıllı telefon görmesek bu film 80'lerde geçiyor derdim. Filmi Eski dedektiflik filmleri havasında çekmişler. Bu sahnede Batman'in kıyafetinin kurşun geçirmez olduğunu öğreniyoruz. Tabii çete istese Batman'in kafasına sıkıp adamı direkt öldürebilir. Fragmanda Gollum'u canlandıran ve Venom 2'yi yöneten Andy Serkis da var. Kendisi Batman'in uşağı Alfred rolünde karşımıza çıkacak. Fragmanda son olarak Colin Farrell'ın oynadığı ama ona hiç benzemeyen bir Penguen karakteri görüyoruz. Bence Penguen bu filmin küçük bir parçası olacak. Kötü dostumuzu daha çok devam filmine saklayacaklar. Ayrıca fragmanda çok iyi duran bir sürü aksiyon sahnesi de görüyoruz. Sizi fazla gaza getirmek istemiyorum ama The Batman gerçekten çok havalı bir film olacak gibi duruyor. 1 milyon olmamız için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.